Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi videosu izleyeceğiz. Şu gelen kutusuna bakalım. Abonelikler. Kitaplarına bakalım. Evet, tamam. Konuşan kediler. Bir. Bir. Nerede? Heh, bu. Evet.
Lan oğlum, ben bu mutfağın gizli kedisiyim lan. Sen benim mamama göz dikersen ağzına yumruğu çakarım.
O neydi lan öyle? Ulan tövbe bismillah, hiçbir şey anlamadım ha.
Çok komik.
Neydi lan o?
Of, amma da karnım acıktı. Açlıktan öleceğim. Şu çekmecede bir mama olacaktı. Mama poşeti, mama poşeti. Sanırım şurada. Evet, gördüm şuradan.
Hadi izleyelim.
Evet, bir uzanayım şuraya. Evet. İşte oldu, işte oldu. Hop. Bu da nesi? Ay şey, ben aslında <laughs> ben aslında fare için şey yapmıştım. Fareye bakıyordum ben, evde fare var mı diye. <laughs> Miau. Vay arkadaş, bir bitmediniz ya. Nereden geldiğinizi de anlayamadım. Armut musun, şeftali misin, limon musun? Ulan şimdi basacağım tırmığı kafanıza hepinizin. Bak portakala bak, yaramaza bak. Bak şimdi yakaladım ha. O rekor puana gidiyorum şu anda.
Ulan başlayacağım illüzyonundan. Ay Allah hop. Allah dönüyor mu lan bu, hareket mi ediyor? Lan kayacağım şimdi, düşeceğim ha vallahi kafa. Allah ne oluyor lan?
Bak kızım, bana el hareketi yapma, hareketin kralını görürsün ha.
Şey arkadaşlar. Neydi?
Uy anam.
Şey arkadaşlar, bir de bu arada e, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Çok gıdıklanıyorum, yapma ya. Ay gıdıklanıyorum diyorum sana. <laughs> Gıdık. Oy.
Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız ya. Amanın. Oy.
Oğlum Sincap, o benim sahibimin bisikleti lan. İn oradan aşağı. Kime diyorum? Allah, insene lan.
Sarman bak yavrum, biraz daha aşağı, biraz daha aşağı. Oh, oh tamam bak orası, tam orası. Böyle iyi mi abi? Oh iyi iyi, çiğne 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 çiğne. Oh.
Брат, бля, машинаны тұрасың ғой походу, брат. Брат. Братан. Брат, тұрасың ғой походу, бля, брат.
Ha, o ne lan? Lan oğlum bir rahat vermediniz be, bırakın be.
Тұршы, пожалуйста, братан.
Anne. Anne. Anne, aç kapıyı, aç aç. Anne. Açsana kapıyı.
Anne!
İndir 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 indir. İndir. Sağ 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 sağ. Oğlum yavaş indir yavaş yavaş indir ha. İndir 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 indir. Hüseyin oğlum bak gözlerim kapalı yavaş yavaş koy ha. İki, üç, ha yavaş ol yavaş. Dört, beş. Oh nefes bile almıyorum şu anda bak durabilirim böyle. Durayım mı?
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Oy. Ulan o ne be? Ulan en sevdiğim şarkı be.
Ne zamanlar hoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Hop. Eyvah. Oğlum Tekir, şimdi sana merdivenden nasıl inilir onu göstereceğim bak. Önce çok dikkatli olacaksın böyle. Adımlarını sağlam atacaksın tamam mı bak dikkat. Allah. E, yapmasana tikim var benim. O yapmasana tikim var diyor. Bak hala yapıyor ya. Yapma şu. Allah Allah. Lan oğlum yormayın abinizi. Ben bu oyunun hop kitabını yazdım ya. Vallahi kitabını yazdım. Geç karşımda rakip tanımam. At bakayım. At at at. Hop. İşte bir sayı. <laughs> İşte öğrendiniz mi? Hop bir sayı daha. Ne oldu? Ne oldu lan? At bakayım hop. Hadi bakayım hadi. Olta. Hop bir sayı daha. Hadi bakayım.
Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Müşteri yok. Aa şimdi var. <laughs>
Sen kimsin oğlum lan? Oğlum yaklaşma. Yaklaşma bak. Lan git. İnek misin geyik misin defol bu mahalleden. Oy en sevdiğim dondurmalı bisküvi. Aman aman yerim seni ben, gel şöyle bir götüreyim seni canım benim Allah. Ya şu kakayı nereye yapıyorduk? Şuraya mı yapıyorduk? Anam ay. İğrençmiş ha.
Abi yeter artık ya. Vallahi yoruldum böyle tutmaktan. Uykum geldi ya. Oyunu oynuyor musun, bitiriyor musun, ne yapıyorsan yap. Vallahi yoruldum, uyuyacağım ya.
Oy çıkamıyorum buradan. Anam kaldım poşette kaldım. Lan biri yardım etsin. Anam. Lan evden mi gittiniz? Oy. O ne lan? Oy anam anam. Lan ne yapıyorsun? Ay. Lan ne yapıyorsun oğlum sahip? Ulan ben sana sorarım bunun hesabına.
Arkadaşlar. Kaç kere izlediğim var ya.
Çekil lan Bobby. Al bakayım.
Tüh be bitti. Şimdi ne yapacağız?
Videoları kesintisiz izlemek için YouTube Premium'a geçin. üç ay ücretsiz deneyin.
Evet. Ne izlesek?
Evet bakalım bakalım bakalım. Beceriksiz kediler Minecraft oynuyor. Neymiş bakalım hele.
Merhaba arkadaşlar, Konuşan Kediler Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızda en çok sevilen oyunlardan bir tanesi olan Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta arkadaşlar biliyorsunuz ben çabuk ölüyorum. Ama artık bir seriye başlıyoruz. Kolay.
Ne gerek yok bir. Hmm. Tamam size de bu. Konuşuyorlar. Konuşuyorlar. Görüş bir saat diyor. Neyse biz konuşan kediler ikiye bakalım. İki. Burada.
O ses arı sesi mi ya? Nerede acaba? Anam burnum burnum. Ay çok susamışım, şuradan bir su içeyim. Allah!
Hoppa. <laughs>
Allah cezanı versin Rıfkı. Gelme peşimden, defol.
Oy.
Hadi.
La bir rahat dur oğlum la. Bir rahat dur la, bir rahat dur.
Ha baba poşette ne var?
Her videoda izleyecekler arkadaşlar.
Bana ne aldın ki?
Evet şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet atlıyoruz, hazır. Bir, iki, üç, Allah!
Lan oğlum İhsan kalk yerine yat lan. Lan inme diyorum.
Oy oy. Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatacağım ya, Allah Allah.
Allah Allah.
Ne var ki yani?
Ne tembel herifsin ya.
Bir, iki, üç, hop. Uy, ulan ne kilo aldık be. Uy. Lan Beşiktaş. Sen... Oy anam. Hop, o ne lan? Allah Allah. Lan, lan iyice kıllan lan, lan. Lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah, Allah kafam.
İmdat! Of kakanın büyüklüğüne bak. Anam! Oy!
Lan çek elini ayağını bizim arabadan. Seni tırmık manyağı yaparım gerizekalı.
Abi yardıma geleyim mi abi?
Oğlum defolsana lan, git. Git lan buradan. Pis hayvan. Pire torbası manyak. Lan defol git.
Abi polis çağıralım bence ya.
Lan oğlum Necmi, Mithat kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Anam!
Allah lan tutun beni oğlum, çıkarın lan beni buradan. Necmi, Mithat nereye gittiniz oğlum? Lan oğlum beni de alın lan. Bırakmayın beni burada anam.
Tekir abi bir elli liram var mı abi?
Lan defol git lan, yok sana para mara pislik hayvan seni.
Aman abi.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar Galatasaraylı ve Fenerbahçeli olanlar ve bir de Beşiktaşlı olanlar yorumlara yazsınlar. Bir de benim hangi takım tuttuğumu tahmin edin. Tahmin edene tahmin edene ne olsun, nedir olsun. Tahmin edene herkes için Minecraft videosu çekeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Şunu izleyelim.
Videoları reklamsız ve çevrim dışı izlemek için YouTube Premium'a geçin. üç ay ücretsiz deneyin.
Sar sar.
Evet, en baştan.
Ay ay ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? E, konuşan kediler üç başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim. Ne yemek yaptın? Açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek. Geliyorum sana. Al.
Sar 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 makarayı. Ay ay ay.
En baştan izleyelim.
Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? E, konuşan kediler üç başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Anne! Hop! Ah, çok merak ettim. Ne yemek yaptın? Açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek. Geliyorum sana. Allah!
Şuradan da şöyle inelim. Hop. At çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop! Çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
Yapmayın, yapmayın.
He, şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz.
Arkadaşlar en sevdiğiniz hayvan kedi ise bana haber verir misiniz yorumlarda?
Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi!
Bir de bu kediler neden
Yakalayacağım seni.
Dursana oğlum, müsaade.
salaktan korkuyor?
Hop.
Onu yorumuna yazın.
Evet. Ay! Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Ee, nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hay Allah senin lan, yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen, tembelleştin iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme! Ulan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabi tabi kesilmiştir. Altı kere sekiz. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Çok kakam geldi hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş! Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam sakin, sakin oğlum. E, biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya.
Arkadaşlar bir de bizim köyde Niyetli diye bir tane kedimiz vardı galiba öldü.
Kendininkini yedin şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter.
Bir tane de köpek var, avcı köpeği.
Gel gel kenara tamam.
Onun adı da neydi?
Tamam lan azıcık yedim. Çekil.
Yusuf ya da Aslan diye belirleyemiyoruz.
Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur.
Bilemiyoruz.
Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Şöyle duruyor.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Ulan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Hay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka! Nereye gittin ya? Kaka! Oo susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su. Neyse yok galiba. Bu ne ya? Böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu? Timsah lan. Lan timsah mı? Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var imdat! Kurtarın beni, banyoda timsah var ama timsah var. Timsah!
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Bir böyle video gelmesi istiyorsanız en başta dediğim gibi abone olup like, like atmayı unutmayınız. Ben like atmış şu kedi videolarını iki yüz yirmi. Paylaşsam mı ya? Yok, paylaşmayayım.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Bir de evde kal Türkiye. Sağlıkla kal. Herkese görüşürüz. Bir dakika. Olmadı. Görüşürüz. Görüşürüz.